Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yine bir yemek videosuyla karşınızdayım. Menüde fırında tavuk var, sütlaç var, çorba var, brokoli salatam var. Başlıyorum. Evet, ben geldim yine. Şimdi sütlaç yapacağız. Pirinç koyacağım. Şimdi poşetimizi de yırtmışız. Nereye geçirdim bilmiyorum. Şimdi öncelikle sütlacımızı koyalım. Bu pişerken yemeğimizi de hazırlayalım. Pirincimizi koyduk. Şöyle koyayım. Birazcık daha ekleyeyim, az olmasın bu. Bunu bir güzel yıkayalım böyle. Üzerine koyayım. Ben yemeğimi hazırlarken bu kaynamış olur. Sütünü eklerim. Sonra soğusun. Bir kez daha yıkayalım. Nişastası gidene kadar. Arıtmadan su koyalım buna biz. Suyuyla biraz kaynasın. Ondan sonra sütünü ekleriz. Tavuğumu da buraya alayım ben. Biraz daha aksın. Poşetimi yırtmışım. Buna bir poşet ayarlayayım buradan. Buzdolabı poşetine koyarız. Evet. Bu pirinç şeylerin, erzak kaplarının hepsini yıkayacağım için boşaltıyorum. Ee, onların hepsini yıkayıp tekrardan içlerini dolduracağım. Onun da bir videosunu çekerim ayrıca. Ama işte onun için zaman lazım. Ben bu şekilde koyayım. Ben e, bunları tek tek burada pirincin suyu fazla geldi. Biraz boşaltayım. Çok da olmasın. Kaynadıktan sonra altını kısacağım bunu. Bu sütlü tatlı olarak biz bu sütlacı seviyoruz. Geçen gün de yapmıştım ben yine. Şimdi ne yapacağız? Şimdi makarna yapacağız. Evet, makarna yapılacak. Tavuk yapılacak. Ee, tavuğun yanına biraz da kıymam vardı. Kıyma çıkardım. Ona da köfte yapayım. Şimdi ben başlayayım. Öncelikle şu tavuklarımdan başlayayım. Bu tavuklarımı bir güzel şöyle bir suyun içine alayım.
Yine Prenses Hanım geldi. Tavuklarım çözülmüş. Evet, böyle suyun içinde biraz kalsın bu. Burada. Ben de o sırada patatesleri çıkarayım. Patates gerçi gelirken almıştım. Burada vardı. İki adet yeter diye düşünüyorum patates. Bunları bir soy, soyayım. Suyun içine bırakayım. Nerede acaba benim soyacağım? Soyacağım burada. Bunun için bir kase bulmam lazım. Patateslerimi ben böyle soyayım. Onun içine suyu, e, suyun içine öyle bırakayım kararmasın. Rendeleyeceğim köfte için. Onları da ayarlayacağım. Sarımsak. Çöpümüze atalım bunları. Bu elimizin önünden bunlar kalksın bir güzel. Evet. Elimizi de yıkayalım. Şöyle alalım. Evet. Burada bir soğan almam lazım. Küçük bir soğan yeter. Zaten kıymam az. Kıymama küçük bir soğan kullanacağım. Bir, birkaç dal da maydanoz koyacağım yine. Hepsini hazırlayacağım. İçini en son fırına atacağım. Yine maydanoz da kullanacağım. Bunları böyle koyalım. Kızım, sen mi geldin yine? Annem. Evet, kıymam çözülmüştü zaten. Dolaptaydı. Bunun için de hazırlayacağım. Bu arada ben size şey göstermedim galiba. Aldım da göstereceğim diye. Ee, bıçak almıştım hatırlarsanız. Kullanmadım. Şu şekilde bu. Benim sanki bundan eskiden vardı diye hatırlıyorum ya. Evlendiğim zaman çeyizimde. Ben onu ne yaptım? Hiç hatırlamıyorum. Bu, bunu görünce aklıma geldi evde. Bir tanesi böyle. Ucu tırtıklı. İki tanesi de bu şekilde. Eşime e, sordum güzel kesiyorum diye bir denedim. Güzel kesiyor. Şimdilik güzel kesiyor. Yani ben de vermedim. Bıraktım. Kalsın, şu kenara koydum. Böyle kalsın. Evet, tekrar işimize dönelim. Yani onu gösterecektim size. Güzel, burada rendeliyorum. Küçük rendemi kullandım. Büyüğe gerek yok. Çünkü az küçük soğanım. Birkaç tane de sarımsak koyacağım içine.
Bunların hepsini fırında pişireceğim. Aslında biz şey olsaydı e, mangal yakacaktık dükkanda. Fakat eşim dedi ben zaman ayıramam. Çünkü çalışacağım, yarın çalışacağım. Zaman ayıramam dedi, ilgilenemem. O yüzden ben de dedim bari fırında yapalım. Fırında olsun. Boşuna yıkadım şeyi. Bir doktora ilaç yazdırdım ama o da fayda etmedi. Bakalım. Düzenli kullansın biraz, olmadı tekrar bir doktora götüreceğim ben onu. Gece çok öksürüyordu. Gece kalktım tekrar öksürük ilaç şurubu verdim ona. Su verdim. İyi gelir diye ama aa, herhalde şey yapıyor, okulda koşturuyor. Bir de spora gidiyor maça. Orada da terli terli koşturduğu için, soğuk su içtiği için büyük ihtimalle ondan diye düşünüyorum ben. Biraz daha bekleyeceğim. İyileşmezse yani onu bir doktora götüreceğim. Evet, maydanozlarımızı yine ayıklıyoruz bu şekilde. Şöyle keselim kalın yerine. Yıkamaya koyalım. Suyunu da böyle güzelce bir katalım. Kıyma az olduğu için ben de malzeme olarak az katacağım. Doğrayalım minik minik bunu. Küçük küçük doğrayacağım çünkü. Bu buna yeterli diye düşünüyorum. İlk önce köftemizin harcını hazırlayalım. Unumuz da varmış. Bir tane yumurta kıralım bunun içine. Şöyle koyalım. Baharatlar, tuzunu ekleyelim. Baharat olarak da ne kullanalım? Karabiber kullanacağım. Az bir miktar, biraz kırmızı biber. Çok acı yapmıyor, bilmiyorum. Bu arada kaynadı. Bunun altını kısalım. Ağır ağır önce kaynasın. Tuzumuzu alalım. Tuz ekledim. Köfte, e, kıymam yağsız olduğu için biraz yağ ekleyeceğim. Ya ekleyeceğim çünkü ben e, şey fazla yağ eklemeyeceğim. Böyle yeterli olur. Kuru olmasın. Yağsız kıymayı çünkü. Galeta unu az ekleyeyim, fazla olmasın. Sonra yine ekleyeyim. Evet. Biraz daha ekleyeyim. Yani. Kontrol edeyim, fazla şey olmasın. Evet. Güzel çekelim. Baharatlarını ekliyorum ortasına. Bence bu kadar yeter. Bunu alalım kenara. Kalsın. Evet. Şimdi elimizi bir güzel yıkayalım. Şurada deterjan alalım biraz. Suyu da hafif de açalım.
Ellerimi yıkamaktan artık aşındı yani resmen. Sürekli yıkamaktan. Bunu yerine koyalım şimdi. Tuzunu attık onu. Hmm. Patates. Patatesleri e, küçük doğramayacağım. Büyük doğrayacağım biraz. Elma dilimi gibi. Yine. Böyle. Tamam. Et yıkıyorum. Yemem diğer türlü. Bunu bunun içine koyuyorum. Dışarıda pek ben yemek yemem açıkçası. Nasıl diyeyim size? Çok bilmedik bir yer olursa ben yemek yemiyorum dışarıda. Bildiğim yer olacak. Yani göreceğim oranın nasıl olduğunu. Bir de kek alalım. Şey herhalde ya, bende bu huy kalmış. Yani şeyle alakası yok. O huy olarak kalmış. Bilmiyorum. Aşamıyorum onu bir türlü. Ben mesela kıymayı bilmediğim yerden almam. Bildiğim bir kasabım var benim Yeni Bosna'da. Oradan alırım. Tavuğu da aynı şekilde. Tavuğu yok. Aynı şekilde de BİM'de falan al alıyorum. Pardon, tavuk alıyorum da tavuk sonuçta ne olduğunu biliyorum. Ama e, kıyma olsun, et olsun, öyle şeyleri ben bilmediğim kasaptan almıyorum. Yeni Bosna'da dediğim gibi bir tane kasap var. Ben her zaman oradan alıyorum. Buna da biraz sarımsak yapalım ya. Evet, birazcık da nane. Baş, şeyde balkondaki nanem vardı. Onu kekik pardon. Onu şey yapacağım. E, kurutmaya bıraktım. Yapraklarını kopardım. Onu kavanoza koymam gerek. Kurumuş baktım. Bunları böyle alalım. Buna da birkaç tane sarımsak yine rendeleyeceğim. Kokusunu versin yeter. Yağımız da eklensin böyle. Yeter. Fazla yağlı olmasın. Yağlı kağıdımızı bulalım. Bunu da güzel böyle yıkayalım. Bunu böyle güzel yıkadık. Altını serelim. Evet bakın. Ne kadar kolay oluyor böyle. Şimdi patateslerimizi dizelim şöyle. Tavuğumuzu da koyalım bir kenara. Tavuk olarak da pirzola tavuk kullanıyorum. Böyle açılmış. Bir sırada tavuğumuzu koyacağım. Evet, bu da buraya. Diğer türlü yanabilir.
Köftemizi böyle dizelim kenarda. Kendi yağıyla suyuyla pişer bu. Evet, bu şekilde yapıyorum köftelerimi. Köftelerimi böyle şimdi köfteler sığmayacak. Patatesleri böyle alayım yukarıya doğru. Kenarda tavukları biraz yukarı alayım. İki sıra yapacağım. Tamam. Yer açtım. Tamam. E, aynı mangaldaki gibi olacak bu. Yani mangal yapmadığımız zaman, mangal istediğimiz zaman biz bunu yapıyoruz böyle. Aynı mangalın tadı oluyor yani. Tabii şeyin kömürü tadı olmuyor da mangaldaki gibi böyle yağsız, susuz. Güzel oluyor. Evet. Bunu bir tane yaptık mı bitiyor. Şimdi bunlar pişene kadar da ben çamaşırlarım var, kurumuş ve onları toparlarım. Bak çalışıyor. Onları yine atarım. Şimdi asarım. Bu şekilde hazırladım. Görüntüsü bu. Fırına atacağım. Fırın ısınmasını bekliyorum. Fırına atacağım. Ondan sonra da e, sütlaç pişiririm. En son makarna yaparım. O makarna pişene kadar da salata yaparım büyük ihtimalle. Sütlaçımızın sütünü de koydum. Yemeğimizi de koyduk. Şimdi kendime bir çay alacağım. Birazcık oturacağım. Çünkü yoruldum biraz galiba. Ayaklarım ağrıyor. Bende biraz eklem ağrısı var. Fazla ayakta kalınca dizlerim ağrıyor. Biraz dinleneceğim. Sonra tekrar kalkacağım. Makarnam ve salatamı yapacağım. Buraya koyacağım çayımı. Yere de oturacağım. Evet, burada sırtımı da vereceğim buraya. O şekilde şimdi biraz dinlenme zamanı. Ee, makarna yapmaktan vazgeçtik. Neden vazgeçtik? Brokolim vardı benim. Ben onu unuttum. Onu pişireceğim. Ee, yanına yoğurt çorbam var zaten. Bir de tavuğumuz var, yeterli. Çünkü kalmasın istiyorum yemeğimiz yarına. Şimdi brokoli yapayım ben. Öncelikle bir havuç ve bir patates. Yanında patates var. Üç boy patates kullandım ben zaten. Bunları koyacağım, koyayım, haşlansın. İçine bunları koyacağım. Önce bu haşlansın, sonra brokoli güzelce o suyun içine atacağım. Şimdi brokolilerimi de ayıklayıp temiz yıkayayım. Sonra soğumaya bırakacağım. Soğuyunca da sos yapacağım. Şunu güzelce öyle bir keselim. Eğer bunu tüketmezsem bozulabilir. O yüzden bence bunu tüketelim. Şöyle saplarını böyle ayırıyorum. Bu brokoli tüketemiyoruz maalesef. Yerlerse bu şekilde yiyorlar. Bu şekilde güzel oluyor. Evet, bunları da aldım şimdi. Evet, sosunu hazırladım. Çekmeyi unuttum. üç dört diş sarımsak koydum bunun içerisine. Şimdi biraz zeytinyağı ekleyeceğim. Bunu da ekledik. Nar ekşisi ekleyeceğim.
Evet, bunlar yani e, birer yemek kaşığı kadar. Biraz sumak ekleyeceğim. Bu bir e, yarım tatlı kaşığından biraz fazla sumağı ve limon ekleyeceğim. Bir buçuk limon yeterli. Sosunu bu şekilde hazırlıyorum ben bunu. Haşlanırken ben tuzunu atıyorum. Ee, diye. Tamam. En azından e, haşlanırken içine alıyor. Diğer türlü içine pek çekmiyor tuzunu. Dışı sonradan eklersek. Haşlanırken az az ekliyorum ben. Sosu bu şekilde oldu. Soğuduktan sonra üzerine dökeceğim. O aşamayı da göstereceğim size. Evet, brokolimizi, havucumuzu, patatesimizi bu şekilde haşladık. Şimdi sosu dökeceğim üzerine. Bu şekilde eşim geldi galiba. Sosunu dökelim. Kendi kendine zaten yedireceğiz. Eşim değilmiş, yanlış bastılar galiba. Sosumuza devam edelim. Her tarafına yedirdik. Hı. Tamamdır. Brokoli salatamızı yaptık. Ayran çorbamızı yaptık. Daha doğrusu yoğurt çorbamızı. İçinde yarma var onun. Nohut var. E, sütlacımız da pişti. Tavuğumuz da şu an pişiyor zaten. E, soframızı kuracağız. Hazırlayayım ben yavaş yavaş soframızı. Evet, evet soframızı kurduk. Eşim gelmiyormuş. İşi uzun sürecekmiş dükkanda. Oğlumla ben yiyeceğiz. Yoğurt çorbası, brokoli salatası. Ee, fazla zaten makarna falan yapacaktım. Yapmadım. İyi ki de yapmamışım yani. Yoksa yenmezdi. Ee, bu da bize yeter oğlum. Evet, videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup e, videolarımı beğenirseniz mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.